Küçük oda olur ya, her evde bir küçük oda.
He.
Deriz.
Oğlum çok karanlık.
Şşş.
Çok karanlık.
Şşş.
Oraya gitme, aşağı inebilirsin. Bir şeyden bir ses geldi ama. Anneni sikeyim. <laughs> Aşağıda bir şey var ama.
Dayandır amına
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bir şey oluyor. Oy.
Orospu
Kullanıyorsun ya.
Tamer Bey, takipçilerime merhaba der misiniz?
Merhabalar.
Hiçbir kullan. Ananı sikeyim. Kapıyı kapat. Orada rahat et.
Sen bir siktir git abicim. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Allah the Almighty.
Evet. Naci hocam.
Kamerayı şöyle şuraya alsak mesela.
Kamerayı götten
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
nasıl olalım efendim? İnşallah Allah'ın izniyle.
Ben böyle resmi... Ben...
Ben sana söz hakkı verdim mi amcık?
Ne amına kodum bu resmiyet nedir? Ben onu anlamış değilim amına koyayım ya.
Ya neyse işte Naci abi. Bugün abi start verildi, yarış başladı.
He.
Altılı ganyan'da.
Neydi şimdi bu oyun ismi?
Abi Marta'nın oyuncak bebekleri.
Türkçesi neydi amına koyayım bu oyunun?
Senin bir tane oyuncak bebeğin vardı bak.
Ha. Hangi?
Asuman. Orospu Asuman.
Ben
Amına.
ebene bir şey söyleyeceğim şimdi de neyse ben.
<laughs>
<laughs>
Evet hocam, New Game deyip başlıyoruz. Bayağı değişik bir oyun.
Aha, 3-4 tane bebek var.
3-4 tane oyun oynayacağız bugün.
Finally, I'm
Rastgele.
Evet, oynasın.
inside Marta's house.
Evet bak.
Evet, sonunda Marta'nın evindeyim. Marta kim?
Evet.
Batarya. Komrekodor.
Oğlum bende İngilizce yok, Türkçe'ye çevir bunları ha.
Ne sikeyim?
Ananı avradını. Kim ananı avradını?
Şimdi Naci Bey.
Dur bismillah. Oğlum gitme.
Yeni başladık amına koyayım.
Gitme kurbanın olayım. Lan gitme amına koyayım, gitme.
Işığım nasıl açılacağını bilmiyorum. Tabi her zamanki gibi bir ayarlarımıza girip adam amına koyayım neyle nefes alıyorsun?
He.
Ne oluyor?
Şu an içimde hissediyorum.
<laughs> Sen ne şimdi?
Bak içimde hissediyorum şu an. İçimde içimde.
Tamam gitti gitti bir dakika. Hiçbir şeyim yok abi. Allah affetsin. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim, ışıklı olan odalara girmek iyidir.
Yavaş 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 yavaş.
Naci abi.
Çok çok sessiz oldu. Dur, çok sessiz oldu.
Naci abi.
Şuraya pısı verem. Pısı verem. Şuraya pısı verem.
Naci abi.
Pısı verem, gitmeyelim oraya.
Naci abi.
<laughs> Oğlum dur. Dur bak. Orada şu an kaset var galiba. Porno kaset. Oğlum zevk çubuğu mu var orada?
Hoplayıver çekirge, zıplayıver.
Ben onu anlamış değilim. İki tane <laughs>
Sus bir dakika dur.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum bir şey mi dokundun?
Yok yok, ses şeyi var. Yakınlaşınca ses geliyor.
Hı.
Siktir edelim biz bu odayı. Olmamış varsayalım.
Evet. Evet. Oğlum oraya girme.
Yok, yukarı çıkacağım.
Heh, heh. Yukarı çık yavaştan.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
Yukarı çık yavaştan.
Çok karanlık değil mi abi ya?
Çok o hayır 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 hayır, geri çık. Geri çık. Geri çık.
Hoplayıver, çekirge. Dur abi bir dakika, bir saniye.
Geri geri.
Oğlum korkunç. Amına kodum selam.
Is that a kid's room?
Bu çocuk odası değil.
I think she didn't have kids.
Ne diyorlar?
Çocuğu olduğunu hatırlamıyorum diyor. Marta'nın diyor çocuğu olduğunu hatırlamıyorum. Haydır diyor çocuk odası falan filan. Bu çocuk odası olamaz diyor. Small key room.
Yavaş al orospu çocuğu, yavaş al.
Küçük oda anahtarıymış. Küçük oda olur ya her evde bir küçük oda.
He.
Deriz.
Oğlum çok karanlık.
Şşş.
Çok karanlık.
Şşş.
Oraya gitme, aşağı inebilirsin. Bir şeyden bir ses geldi ama. Ananı sikeyim. Anneni sikeyim. <laughs> Aşağıda bir şey var ama.
Dayandım lan.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ben oynamak istemiyorum ya. Bu oyun nasıl demo amına koyayım?
Yavaş, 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 yavaş. Bir şey yazdı. Dur dur, bir şey yazdı. Gitme diyor.
Bu ses nereden geliyor diyor.
Oğlum aydınlığa git. Siktir et. Karanlığı siktir et ya. Ananı sikeyim. Bir şey oluyor. Oy.
Orospu çocuğu.
<laughs>
Ya bu ses nereden geliyor? Bacısını sikeyim bu sesini. Bundan mı geliyormuş? Allah belasını versin bu oyunu yapanı. <laughs> Ben bu oyunu oynamak istemiyorum.
O ne?
Bilmiyorum.
Kumanda aldı.
Bir dakika.
Oğlum o hareket ediyor galiba.
Kendimi toparlamam lazım abi.
Bence de.
Beni biraz hype'laman lazım abi.
Bence de.
Sen korkuyorsun, ben korkuyorum amına koyayım.
Oğlum sen oynuyorsun, ben senden daha çok korkuyorum. Oğlum gitme. Gitme, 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 gitme.
Bir dur abi, dur bir dakika. Bir dakika abiciğim, bir saniye. Dayı demişler kral öldü. Doğrudur. Ne aldığımı da bilmiyorum amına koyayım.
Ne ne yazıyor orada? Ben İngilizce yok ya bende.
Oo, biri burayı delmiş birader.
O abazanlık oğlum o. O farklı bir abazanlık o.
Babacım bak.
Yani
Flashlight'ım yok. Kafayı yeme derecesine geldim. The doll was looking right side.
çocuk
Diyor ki bebek sağa bakmıyor muydu amına koyayım diyor.
çocuk erkenden çocuk erkenden ergenliğe girmiş abi.
Baba bizim buraya girmemiz şart. Başka yolu yok.
It looks like someone is living in this house.
Girme, girme, girme. O bir şey söyledi.
Dur bir dakika. Burası diyor ki o belli ki diyor oturma odası amına koyayım diyor. Ama bu oturma odasının niye ışığı yok? Neden yok? Nasıl yok? Abi hiçbir şey gözükmüyor. Anahtarı var hocam bende.
Oğlum nereye açıyorsun amına?
Anahtarı. Aa.
Ha siktir. Kamera varsa bu işin içerisinde hiç iyi şeyler değil. Ananı sikeyim.
Bir dakika. <laughs> Tamam, bunları kullanalım. Bu bire kattım şimdi kamerayı ben. Kamera bir bu saatten sonra. Okey. Şimdi bu kapı cinnah.
Evet. Oğlum. Ah, siktir. Ay ho.
Ne oldu lan?
Ulan şeymiş, topuzmuş amına koyayım.
Bu korktum.
Kapının yanında beyaz bir şey çıktı ya. <laughs>
<laughs> Allah belanı versin. Mutfağın dibindeki pil bitiyor amına koyayım ya. Sen sikerma.
Abi pil bul, pil bul. Oğlum çok yaklaşma ona. Devam et. Bence. Yani hacı her şey tuvalette çıkar bak söyleyeyim. Gecenin 3'ü olmuş, biz şu an oyun oynuyoruz. Yani normal bir şey değil bu.
Abi harbiden gecenin üçünde ben bunu oynamak istemiyorum da sen hani senle mi oynuyoruz? Anahtar böyle mi açılır? Orospu çocuk.
Kapıyı kırdı amına kodumun.
Bir saniye. Reload atalım.
Oğlum orası
Bir reload atalım. Bir reload. Bir reload hocam. Bunu amına koyayım iyice Resident Evil'a çevirim.
hacı pil mil var mı? Ne o pil galiba. Ha, batarya galiba yazıyor orada. Yok lan.
Bir dakika. Ben çözemedim şu an.
Lockpick bu. Şey olmuyor mu hiç? Boşluğu hissedemiyor musun onu?
Şurada. Şurada. Az aşağıda şurada. Az da aşağıda şurada. Hırsız baba ya. <laughs> Amına kodum çocuğu ters tutuyorsun. Şöyle çevir.
<laughs> O arkasında anahtar var. Arkasında anahtar var.
Frankie diyor. Benim diyor favori diyor. Şey bir dakika okumak için şuna basıyorum size. Frankie benim favori oyuncağım. Bebek oyuncağım. O benim evimin gardiyanı.
Hı.
Ben
Evet. Sen onu.
onu çok seviyorum işte. O çok eğlenceli falan. Biz onunla hep hide and seek oynuyoruz. Hide and seek demek saklambaç demek. Saklambaç
Ha.
ama diyor kızdığı zaman canavara dönüşüyor diyor.
Oğlum.
Umarım metafor yapıyordur.
Bak biz o anahtarı alıp çıkalım bence evden. Bırak oyuncaklarıyla rahat kalsın bırak.
Aldığımız gibi çıkabileceğimizi mi zannediyor? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oğlum sakın arkanı dönme. Bak onu aldıysan bir bok vardır o işin içerisinde. Arkanı dönme. Yavaş. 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 Oğlum dön dön dön, önüne dön, önüne dön. Bırak bırak önüne dön. Siktir et. Tamam rahat rahat.
Oğlum
Ama yavaş.
kamerayı kullanmıyorum ki ben. Niye pil bitiyor?
Kullanıyorsun ya. Flashback'i kullan. Ananı sikeyim.
Ananı sikerim, ben oynamıyorum. Ben amına koyayım ya.
Senin oyuncağının amına koyayım değil mi? Seni var ya, seni imal eden fabrikanın amına koyayım.
Amına kodumun odasını görmüyor musun oğlum?
He, he.
Ben nasıl oynayayım bunu? Amına koyayım, kafayı yiyeceğim ya.
Ay oğlum titredim lan. Vallahi titredim amına koyayım. Yemin ediyorum titredim ya. Ay.
Naci hocam.
Evet yani yavaştan sela okumaya başladı içimden içimden, biliyor musun?
Dur dur hocam, dur.
Hocam gitme. Ya gitmeden de çıkamayız ama şimdi orada bak pencere gibi bir yer var. O pencere dışarı mı çıkıyor?
Öğrenmenin tek bir yolu var.
Yok yok, oraya gitme abi. Şimdi şöyle bir dolaş.
Şimdi hocam bu bebek nerede?
Yavaş yavaş.
Sen bir piç evladısın. Belirtmek istedim.
Orospu çocuğu o ya. Chucky Chucky.
Şimdi ben bu anahtarı aldım.
Chucky gibi ya.
Ben bu anahtarı buraya bir gireceğim abi.
Chucky.
Buraya girmem şart.
Oğlum Chucky daha sevimli lan. Vallahi Chucky daha sevimli.
Buraya girip burada herhangi bir etkileşim varsa kullanacağım. Yoksa çıkacağım abi. Sen bir piç evladısın.
Ha.
Belirtmek istedim. Sadece başka bir amacım yoktu. Arkamdan biri geliyor. Çok geriyorsun oyun bak.
Efkarlandım ama.
Hiç gerek yok böyle şeylere. Germe.
Sigara, sigara yakacağım.
Germe beni.
Efkarlandım anasını sikeyim.
Ben de yakacağım, az kaldı.
Oo hacı, oraya girilmez bence.
Babacım biz yanlış gelmişiz. Allah'a emanetsin, kendine iyi bak.
Yok, yok, onlar rahatına baksın. Orada şey yapmayalım. Çocuklar onlar. Garibim o az siktir. Hacı üzerinde bıçak var lan onların.
Hadi ya, öyle miymiş?
Sakın girme bence.
Vay amına. Bir arkadaşa bakıp çıkabilir miyim? Yan odada.
Hacı götüm götüm duvara doğru yanaş. Duvardan duvardan git. Bak duvardan duvardan git. Jumpscare yemeyelim. Şimdi onlara bakarsak jumpscare yiyeceğiz biliyor musun? Ondan dolayı muhtemelen. Heh, öyle götüm götüm. Götüm götüm. Onlar hiç şey yapmasınlar. Zaten gecenin üçü o şey yapıyorlar. Rahatını bozmayalım onları, biliyor musun? Yavaş yavaş.
Ben niye geldim ki buraya amına?
Yavaş. Ama
Ne yapıyorum ben mesela? Ne arıyorum?
yavrum. Yalnız çok sessiz ha. Çok sessiz bak, ben sana söyleyeyim.
Piç bana bakıyor. Piç bana bakıyor bak. Dayı lan dayı bize şekil mi koymuş lan dayı?
She was making a lot of dolls.
Ne dedi?
Karı diyor çok fazla diyor bebek yapıyordu diyor. Kendi bebek imalatçısı, biz bu işin imalatını ihracat. Ya abi şifre var.
Zaten oğlum cenabetlik zaten orada.
Altta anahtar var oğlum, anahtar.
Sen bunu anahtar mı diyorsun? Ocağı amına koyayım.
Ne o? Ha, ben anahtar zannettim oğlum şey görünce. Ay kör gözümü sikeyim. Yaşlı adamım oğlum ben. Normaldir yani. Yavaş yavaş.
Dolapta bebek var. Den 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 den.
Oğlum bence çıkma oradan.
Bu kapı kenarında artık korkum var.
Oğlum.
Çok fazla korkum var. O orospu çocuğu kapı kenarında bana o selamı çaktı ya. Şimdi arkadaşım ben buraya geldim.
Hı.
Niye geldim? Niçin geldim? Nasıl geldim? Bunlar sorulmaz. Evet.
Ne oldu?
Bismillah.
Dolabı mı açıyor? Açma açma açma. Aa, garibim bak ki sana kağıt.
Kıyamam sana ya. He amına koyayım. Üzerine gideceğim, elindekini alacağım. Hadi götün yiyorsa sen al. Piç.
Yok almayayım ben, teşekkür ederim. Ben burada gayet rahat.
Saygılar abi.
Abi onun üzerinde bir şey var galiba ya. Ne yazıyor lan onun üzerinde? Kines bıçak yazıyor galiba.
Bıçaklar. E?
Abi arkasını çevireceksin galiba.
Tuzak.
Hiçbir şey yok. Bence de tuzak. Bence arkanı dönme kardeşim. Kapıyı kapat, orada rahat etsin.
Sen bir siktir git abicim. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Ay
Ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
dur dur. Allah'ını seversen dur, bak kalbim atıyor.
Sikeceğim.
Çok kötü atıyor. Ananın amı here. Orospu çocuğu. Bir de kendisi şey, sempatik gibi amına koyayım, dur. Dur. Dur amına koyayım dur.
Senin o bacını sikeyim ben senin bacını sikeyim.
Ay dur su içeceğim dur.
Bacını sikeyim.
Abi kamerayı aç daha iyi şu an. Siktir.
Bıçaklardan birini almam gerekiyor abi. Görev öyle. Bıçaklar da amına koyayım askeri bıçak sanki ya.
Aa hayır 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 hayır.
Ne?
Şifre var ya şifre.
Evet.
Aşağıdaki şifre var ya, bebeğin üzerindeki kaç tane bıçak var abi? Her bebeğin üzerinde bak bakayım. Aşağıdaki şifre var ya.
Şaka yapıyorsun.
İlkin üzerine kaç tane?
1, 3, 1, 4.
Evet.
Dayı sen jilet gibi bir adamsın.
Heh. Git aşağı gir amına koyayım. Heh.
Dayı sen jilet gibi bir adamsın.
Git aşağı gir amına koyayım.
Şurada.
Hı. Heh.
Yarak yarak gezdik amına koyayım. 1, 1, 3, ananın.
Evet. Olmazsa tersten yazacak.
1, 4.
Bak. Beyin işte ya. Heh.
Dayı sen jilet gibi bir adamsın.
Git aşağı gir amına koyayım. Bak. Beyin işte ya. Ananı sikeyim. Ne çıktı orada?
Ha, basement'a gidiyoruz. Beynini sikeyim senin.
<laughs> Gerçekten beynimi sikeyim yani.
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken şapur şupur ye.
Oğlum bak burada korkutabilir şerefsizlere.
Pişim.
Basement ne lan?
Bodrum.
Abi İblis'ten hatırlıyorum ben. Bodrum'da pek hayırlı şeyler olmuyor. Hele bir korku oyunuysa yani. Ama jumpscare'e yakalanmamak için ben bir şeyler buldum. Duvara doğru yüzümü daya daya gideceksin abi.
Abicim gördüğün üzere şu anda çömdüm.
Heh.
Çömünce ısırmaz diyorlar.
Ha siktir fas.
Ben böyle bodrumu sikeyim amına koyayım. Bu ne lan?
Hey, Frankie! Are you Frankie?
Bağır. Aferin. Evet o Frankie. Evet amına koyayım. Evde kimse yok. Böyle bebekler seni korkutuyor. Bebek ama ilaha dönüşüyor böyle, böyle yapıyor. Sen diyorsun ki Frankie sen misin? Orada mısın Frankie? Evet oradayım amına koyayım.
Bizim karakter de yarrağı yedi. Siktir. Dikkatli. I'm come here diyor. Ben geldim diyor galiba.
Ben de senin bacını sik.
Oğlum ben
Ya hayvan gibi şey yapıyorsun.